Herkese merhaba. Psikometrik güvenilirlik gibi kulağa biraz teknik gelen ama aslında hepimizin hayatını etkileyen bir konunun derinliklerine dalmaya hoş geldiniz. Bugün psikolojik testlerden aldığımız puanların ve bilimsel araştırmaların bulgularının gerçekte ne anlama geldiğini anlamanın anahtarını, yani güvenirliği mercek altına alacağız.
Hadi şöyle bir soruyla başlayalım. Diyelim ki çok önemli bir sınavdan 85 aldınız. Peki bu 85 sizin o konudaki bilginizin kesin ve net bir yansıması mı? Yoksa bu puanın içinde bizim ilk bakışta göremediğimiz başka faktörler de olabilir mi? İşte bu soru aslında bir test puanının ne kadar mutlak olduğu varsayımımızı sorgulamamızı sağlıyor.
Ve işin sırrı da tam burada yatıyor. Ölçme hatası. Bakın, bir testi çözerkenki yorgunluğunuz, o anki motivasyonunuz, hatta şansınız bile aldığınız sonucu etkiler. Bu yüzden de bizim gördüğümüz puan, yani o karnedeki 85, neredeyse hiçbir zaman bizim gerçek yeteneğimizi tam olarak yansıtmaz. İçinde her zaman bir miktar gürültü, yani bir hata payı barındırır.
Peki, bu soyut hata payı kavramı gerçek hayatta ne anlama geliyor? Gelin şimdi güvenirliğin tek bir insanın hayatını nasıl şekillendirebileceğine somut bir örnekle bakalım.
Karşınızda Elif. Elif, öğrenme güçlüğü şüphesiyle değerlendirilen bir öğrenci ve onun geleceği, alacağı özel eğitim desteği tek bir IQ testinden alacağı puana bağlı. Yani verilecek karar tamamen bu puanın doğru yorumlanmasına dayanıyor. Çok hassas bir durum.
Elif'in testten aldığı puan 75. Şimdi, bu tanı için belirlenen kritik bir sınır var, o da 70 puan. Elif'in puanı bu sınırın üzerinde. Yani ilk bakışta Elif'in bu tanı için gerekli kriterleri karşılamadığını düşünebiliriz, değil mi?
Ama asıl sormamız gereken soru şu: bu 75 puanına ne kadar güvenebiliriz? Elif'in gerçek yeteneğinin o tanı sınırının üzerinde olduğundan ne kadar emin olabiliriz? Düşünsenize, Elif testi başka bir gün, belki daha yorgun veya daha stresli bir şekilde çözseydi ve farklı bir puan alsaydı ne olacaktı? İşte tam bu noktada güvenilirlik devreye giriyor.
Pekala, haydi o zaman bu konunun biraz daha tekniğine inelim. Şimdi tek bir sayının ötesini görmemizi sağlayan çok güçlü bir araçtan bahsedeceğim, güven aralığı. Bu araç o tekil puana çok daha geniş ve doğru bir perspektiften bakmamızı sağlıyor.
Bu aracın kalbinde ise ölçmenin standart hatası, yani kısaca ÖŞ yatıyor. ÖŞ, bir test puanının etrafındaki belirsizliği sayısallaştırmanın anahtarıdır. Aslında bize şunu söyler: bir kişinin puanı şans gibi faktörler yüzünden ne kadar oynayabilir? Bu bir nevi puanın hata payı istatistiği. Test ne kadar hassas ve iyi ise bu hata payı da o kadar küçük olur.
Güven aralığını hesaplamak aslında gözlenen puanın etrafına bir güvenlik ağı örmek gibi bir şey. Önce testin genel verilerini ve güvenirlik katsayısını kullanarak bu standart hatayı yani ÖSH'yi hesaplıyoruz. Sonra genellikle %95 gibi bir güven düzeyinde bu hata payını gözlenen puandan hem çıkarıyoruz hem de topluyoruz. Bu da bize kişinin gerçek puanının büyük bir olasılıkla içinde bulunduğu aralığı veriyor.
Elif'in durumuna dönersek ne görüyoruz? Şanslı ki kullanılan testin güvenilirliği 0.98 gibi çok çok yüksek bir değere sahip. Bu da standart hatayı epey düşürüyor. Hesaplamayı yaptığımızda şunu görüyoruz. Elif'in gerçek IQ puanı %95 ihtimalle 70.35 ile 79.65 arasında bir yerlerde.
İşte burası inanılmaz önemli. Hesapladığımız bu aralığın en alt sınırı bile 70 olan kritik tanı sınırının üzerinde kalıyor. Bu durum uzmana şu konuda büyük bir güven veriyor. Evet, Elif'in gerçek yeteneği ölçme hatasını hesaba kattığımızda bile tanı sınırının üzerinde. Eğer testin güvenilirliği daha düşük olsaydı bu aralık 70'in altına sarkabilirdi ve karar vermek çok daha zorlaşırdı. Bu noktada bir başka önemli kavramdan da bahsetmek lazım, ortalamaya gerileme. Bu ilke bize der ki, bir testten aşırı yüksek veya aşırı düşük puan alan kişiler, testi tekrar çözdüklerinde genellikle ortalamaya daha yakın bir puan alırlar. Yani ilk testteki o aşırı sonuç biraz da şans faktörünü içeriyor olabilir. İkinci testte bu şans faktörü ortadan kalkınca puanlar daha normal seviyelere döner. Şimdi tek tek bireylerden çıkıp daha büyük resme, yani bilimsel araştırmalara bakalım. Çünkü güvenilirlik sadece bireysel kararları değil, bütün bir bilim alanının sonuçlarını derinden etkiliyor. Gelin sıradaki vakamıza, araştırmacı Doktor Arda'nın hikayesine bakalım.
Psikometrik teoride altın bir kural vardır. Der ki, ölçme hatası iki değişken arasındaki gerçek ilişkiyi zayıflatan bir parazit gibidir. Bu yüzden bizim verilerimizde gözlemlediğimiz ilişki, eğer mükemmel ölçüm araçlarımız olsaydı, göreceğimiz gerçek ilişkiden neredeyse her zaman daha zayıf görünür.
Bu slide durumu harika bir şekilde özetliyor. Diyelim ki benlik saygısı ve akademik başarı arasındaki gerçek ilişki doğada 4.40 düzeyinde. Ama bizim kullandığımız ölçüm araçları, yani anketler, testler asla mükemmel değil. İşte bu kusurlu ölçüm araçları bizim gördüğümüz ilişkiyi sanki 4.33'müş gibi daha zayıf gösteriyor. Tıpkı bulanık bir camın arkasından bir manzaraya bakmak gibi. Manzara aslında çok net ama bizim gördüğümüz bulanık ve soluk.
Peki bu bulanıklığı gidermenin bir yolu var mı? Evet var. Kayıp düzeltmesi adını verdiğimiz istatistiksel bir formül sayesinde. Bu formül, kullandığımız ölçeklerin güvenilirliklerini, yani ne kadar bulanık olduklarını hesaba katarak, ölçme hatasının yarattığı o zayıflamayı matematiksel olarak ortadan kaldırıyor ve bize gerçek ilişkinin gücüne dair çok daha net bir tahmin sunuyor.
Peki, tamam. Bütün bu istatistiksel düzeltmeler pratikte ne işe yarıyor? Doktor Arda'nın araştırmasının etkileyebileceği gerçekten yüksek riskli bir karara göz atalım şimdi de.
Şöyle bir senaryo düşünün. Bir okul yönetimi öğrenci başarısını arttırmak istiyor ve kısıtlı bütçesini iki programdan birine ayırmak zorunda. Programlardan biri benlik saygısını artırmaya, diğeri ise akademik motivasyonu yükseltmeye odaklanıyor. Kararlarını da bilimsel verilere dayandırmak istiyorlar. Hangisi başarıyla daha güçlü ilişkili?
Doktor Arda'nın çalışmasındaki ham, yani bulanık verilere baktığımızda benlik saygısının başarıyla ilişkisi 0,33, motivasyonun ilişkisinden 0,26 daha yüksek görünüyor. Sadece bu sayılara bakan bir okul yönetimi ne yapar? Doğal olarak bütçesini benlik saygısı programına yatırmaya karar verir. Ama işte hikayenin kilit noktası burada. Kullanılan ölçeklerin güvenirlikleri birbirinden çok farklı. Özellikle de motivasyon ölçeğinin güvenirliği 0,40 oldukça zayıf. Bu ne demek? Motivasyonun başarıyla olan gerçek ilişkisi çok daha fazla gürültü tarafından maskeleniyor, gizleniyor olabilir. Ve en can alıcı nokta, kayıp düzeltmesi formülünü uygulayıp o bulanıklığı ortadan kaldırdığımızda resim tamamen değişiyor. Motivasyonun başarıyla olan gerçek ilişkisinin 44, aslında benlik saygısından 37 çok daha güçlü olduğunu görüyoruz. Yani güvenilirliği görmezden gelmek, okulun tüm kaynaklarını daha az etkili olan programa yatırmasına, yani yanlış bir karar almasına sebep olacaktı.
O halde bu alanda çalışan herkes için çıkarılacak 3 altın kural var. 1. Bulgularınızı yorumlarken daima güvenirliğin etkisini aklınızda tutun. 2. Çalışmalarınızda mümkün olan en güvenilir ölçüm araçlarını kullanmaya çalışın. Ve 3. Şeffaflık adına kullandığınız ölçeklerin güvenirlik değerlerini makalelerinizde mutlaka raporlayın. İşte bunlar sağlam ve güvenilir bilimin temel taşlarıdır.
Kısaca özetleyecek olursak, bugün güvenilirliğin sadece soyut bir istatistik olmadığını gördük. Güvenilirlik hem bireyler hakkında verdiğimiz kararlara hem de araştırmalardan çıkardığımız sonuçlara duyduğumuz güvenin bir ölçüsüdür. Yani hem bireysel hayatlarda hem de bilimsel ilerlemede inanılmaz kritik bir role sahip.
Buraya kadar güvenilirliğin önemini ve sonuçları nasıl yorumlamamız gerektiğini gördük. Bu da bizi en temel soruya geri getiriyor. Madem bu kadar önemli bir kavram, o zaman bir ölçüm aracını, bir testi daha en başından itibaren nasıl daha güvenilir hale getirebiliriz?
İşte bu soru analizimizin bir sonraki bölümünün ana konusunu oluşturacak. O bölümde daha iyi ve daha güvenilir testler oluşturmanın pratik adımlarını, madde analizlerini ve test geliştirme süreçlerini en ince ayrıntısına kadar ele alacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.